Hello, hoş geldiniz. Ee, başlıkta da gördüğünüz gibi bugün New York yılbaşı özel bölümü çekiyorum. Bu çekmeyi düşündüğüm ilk bölüm olacak. İkincisini de bir sonraki haftaya yayınlayacağım. Kısaca bahsedeyim dışarı çıkmadan önce çünkü büyük ihtimal bu beni videoda tek uzun görüşünüz olacak. Ee, ana konu zaten tamamıyla dışarıdaki sokakları, yılbaşıyla ilgili süslemeler, ışıklandırmalar, onları göstermek olacak. Onun için her şeyden önce bir girip giriş yapmak istedim sizler için. Bugün planımız ne? Ee, New York'un e, Empire State'i baz alarak konuşacak. Empire State'in yukarısından, yani Central Park'tan başlayarak e, aşağı doğru Empire State'e kadar inip oradaki yılbaşı süslerini göstermek. Nereleri gezeceğiz? beşinci caddeden başlayacağız. Oradaki bütün e, bu Fifth Avenue'daki ünlü markaların vitrinlerini gezeceğiz. Oradan sonra e, New York'taki e, en ünlü Rockefeller Center'daki yılbaşı ağacını görmeye gideceğiz. Oradan e, Bryant Park'a geçeceğiz. Bryant Park'taki e, kış e, ne denir pazarını gezeceğiz. Aynı zamanda bir de Times Square'a uğrayıp orayı da bir turlayacağız. E, bugünkü güzergahımız bu yönde ilerleyecek. Bir sonraki bölümde de Empire State'ten aşağıya e, ilerleyeceğiz. Onda da Macy's, Hudson Yards, Financial District, İkiz Kuleler taraflarını gezeceğiz. Ama e, öncesinde neler yapacağımızı bir size bahsetmek istedim. Dediğim gibi e, daha çok benden çok sadece sokakları ve insanları göreceksiniz bu videoda. Değişik olacağını düşündüm. Havalar soğumasını bekliyordum. Hava soğudu, biraz kar yağdı falan, burada fırtınalar <laughs> çıktı. Tam mevsimi de tam güzel olacak dönemde yeni yıla girmeden e, sizler için de keyifli bir video olabileceğini düşündüm. Ben daha fazla lafı uzatmayayım. Herkes o zaman şu an tam ortamı yaratmak için sıcak kahvelerinizi, çaylarınızı, sıcak çikolatalarınızı hazırlayın, battaniyelerinizi üstüne çekin ve birlikte dışarıya çıkıp e, yılbaşı süslerini görmeye gidelim. Evet arkadaşlar, ilk durağımıza geldik. Burası Central Park. Burası Home Alone filminin çekildiği Plaza Otel. Şu an kapalı. Şu an bu cadde beşinci cadde. Apple Fifth Avenue ve yolculuğumuza buradan başlayacağız yavaşça. E, aklıma geldikçe bildiğim şeyleri sizlerle de paylaşacağım. E, ne nedir falan diye böylece hep birlikte eğlenmiş oluruz. Bu arada Mika ve Anıl da bizimle birlikte. İlk buradan başlıyoruz. E, bu yılla özel yapılmış bir şey bu. beşinci cadde üzerinde yaklaşık, yanlış hatırlamıyorsam on iki tane özel yılbaşı ışıklandırması yapılmış. Bu birinci aya, yani random bir şekilde yerleştirilmişler. Büyük büyük ışıklandırmalar, herkes geliyor zaten, burada gördüğünüz gibi resim falan çekiyor.
Once again, holidays and cheer. But now I got my eye set on you.
Not gonna play it safe. Gonna play it safe. It's going down on Christmas Day. 'Cause I've been trying to tell you in every way. Yeah, I've been trying to show you, but somehow felt I wanna have someone to hold. Walking through the falling snow. Oh, oh. I've been trying to tell you in every way, but now I'll get it done. I'm not gonna wait and right around the mistletoe. I'm gonna let my feelings show. Oh, oh.
En ünlü kışın yapılan mağaza Louis Vuitton.
But I know this time you're on top of my list. Only wish. And as we decorate the tree, only you and me. I'll be making plans, make you understand. I'm not gonna play it safe. It's going down on Christmas Day. 'Cause I've been trying to tell you in every way. Yeah, I've been trying to show you, but somehow felt I wanna have someone to hold. Walking through the falling snow. Oh, oh. I've been trying to tell you in every way, but now I'll get it done. I'm not gonna wait and right around the mistletoe. I'm gonna let my feelings show. Oh, oh.
Burası da çok ünlü bir bina yılbaşı süslesi için. Ve asıl şuraya gideceğiz. Buranın tam karşısı şey Rockefeller Center, çam ağacının olduğu yer.
What to do? I've been trying to tell you in every way. Yeah, I've been trying to show you, but somehow felt I wanna have someone to hold. Walking through the falling snow.
Arkadaşlar burası da New York'un en en ünlü kilisesi Saint Patrick Cathedral diye geçiyor.
Away and right around the mistletoe. I'm gonna let my feelings show. Oh.
Şurada Saks Fifth Avenue. Birazdan ışık şovu başlayacak. Onu bekleyeceğiz. Ee, size göstereceğim. Her yıl buranın e, bir konsepti oluyor. Geçen sene Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler'de. Bu seneki konsepti <laughs> tam olarak bilmiyorum. Ama şimdi hep birlikte gördüğünüz gibi burası daha kalabalık.
Birazdan başlayacak olan gösteriyi hep birlikte izleyeceğimizi düşünüyorum.
Sonra gidiyoruz değil mi?
Hayır, buradan sonra daha az kalabalık yerlere gideceğiz ama burası şu an bayağı kalabalık.
Buradan sonra nereye gideceğiz?
Şeye gideceğiz. Times Square, oradan Bryant Park, oradan ev.
Times Square boş ver.
Hayır ama aa.
Sonra çeker.
Anıl'ı görüyor musunuz yaptığı şeyleri? Neyse. Utanmadan video çekiyoruz. Burada şu an zamanın dolmasını bekliyoruz. Birazdan şov başlayacak. Herkes zaten şu an burada toplandı. İnşallah çekebileceğiz. Bu bir kış klasiğidir yani, izlemeniz gerekir.
Bak bir şeyler oluyor, görmüyoruz.
Şuradaki zamanın dolmasını bekliyoruz.
Welcome to Saks Fifth Avenue. Please maintain a safe social distance while you enjoy the lights, the windows, and shopping inside our store. We wish you and yours a happy holiday season.
Telif hakkı yemeyiz inşallah.
Kötü çekiyorsun ya.
Thank you for celebrating with us at Saks Fifth Avenue. We wish you and yours a joyous holiday season.
Arkadaşlar bu da normalde buraya girmek yasak bu sene. Onun için uzaktan çekebiliyoruz. Ağacı bu sene böyle. Diyor.
Can you take it like kind of behind me with that?
altıncı caddedeyiz. Şu Radio City diye gördüğünüz yer bu ünlü e, talk show'ların yapıldığı, Jimmy Fallon benzeri insanların programlarını çektiği yer. Şu an Times Square'a doğru ilerliyoruz. Gelmiş bulunmaktayız. Nereden anlayabiliriz? Tabii ki de inanılmaz parlak ışıklardan anlıyoruz ki <laughs> Times Square'deyiz. Burası M and M zaten çok meşhur. Eğer New York'a meraklıysanız eminim New York'a gelip gezmiş insanların bütün vloglarında buraları görmüşsünüzdür. Normalde e, gelinmesi eziyet bir yer. Bugün biraz daha boş olduğunu düşünüyorum. Yoksa aklı olan buraya gelmez ciddi anlamda. Burası yaklaşık dört beş ay önce açıldı. Çok ünlü bir donatçı. Mitano. Sırayla içeri giriyorsunuz. <laughs> Şu an gireceğimi sakınlıkla düşünmeyin. Sırada bekleyip sipariş veriyorsunuz camdan. Burası normalde tıklım tıklım kalabalık olur.
Spider-Man filminde olan meşhur merdivenler. Times Square'ın meşhur merdivenleri.
Christmas lights are all around. I can see them now.
İnsanlar burada sıraya girip iki bin yirmi bir resmi çekiyor. Gereksiz. Gerçekten çok gereksiz.
Now we're back here once again. Holidays and cheer.
Yeah, annişkoları. Evet, bu da herkes resim çekiyor. Yazık değil mi ata annişko? Bu arada görüyor musunuz bilmiyorum. Hemen zoomluyorum. Filmlerde gördüğünüz meşhur top şu minnacık olan şey aslında. Gerçekten insanların burada gelip saatlerce bekleyip şu topun aşağı inmesini beklemesi kadar saçma bir şey yok. Bunu da <laughs> belirtmek istiyorum. Televizyondan daha büyük bir şekilde izlemek daha keyif veriyor.
I tell you in every way, but now
Anıl'ın annesinin, benim annemin <laughs> ve bizim en sevdiğimiz ney burası? Bubba Gump karidesçi mi? Bu şey Forrest Gump filminden baz alınarak yapılmış bir şey. Tam, tamamıyla Forrest Gump üzerine ilerliyor. Ve e, içindeki yiyecekler çok güzel. Turistik bir yer. Eğer ileride gelmeyi düşünüyorsanız saatlerce sırada beklemeye hazır olun. Ama kesinlikle değer. Burası çok ünlü bir e, televizyon program kanalı A B C. Genellikle hep burada bir şarkıcı bilmem nenin e, konseri oluyor program yaparlarken.
make you understand. I'm not gonna play.
Arkadaşlar nasıl gidiyor? <laughs> Keyif alıyor musunuz? Şu ana kadar aslında üç temel yeri gezdik gibi. Son durağımıza doğru gidiyoruz. O da Bryant Park. Kaçtan başladık? altmışıncı sokaktan başladık. Şu an kırk ikideyiz. Avenue atladık tabii ki. beşten altıya oradan Broadway'e geldik. Şu an tekrar altıncı caddeye doğru ilerliyoruz. Bryant Park orada çünkü. Ve kırk ikide. E, en başta gösterdiğim haritadan belki gidip hatırlayıp bakabilirsiniz. Şimdi oraya gideceğiz. Orada dediğim gibi kış pazarı var.
I'm gonna let my feelings show. Oh, oh. I've been waiting for so long for you, but now I got it planned. I know just what to do.
'Cause I've been trying to tell you in every way. Yeah, I've been trying to show you, but somehow felt
Geçen yıl burada bir büyük ağaç vardı. Bu sene konsepti değiştirmişler. Onun yerine üç tane küçük ağaç koymuşlar. Ama eskiden de Rockefeller Center'dakinden daha küçük olan bir ağaç olurdu. Bu arada şu binanın ışıklandırması bizim ofise ait. Hemen <laughs> buradan söylüyorum.
I'm no longer going away. Right around the mistletoe. I'm gonna, gonna let it show. I'm gonna let it, I'm gonna, gonna let it show. I'm gonna let it, let it show.
Bu arada hemen kısa bir not geçeyim. Burada genellikle bu tamamen buz pateninin alanının olduğu yer ve şu an bizim yürüdüğümüz yer hep çimenlik alan. Kışın özel olarak burayı kapatıyorlar ve böyle bir ortam yaratıyorlar. Ama burası çimenken yazların tam şu ışığın olduğu yerde kocaman bir ekran yapılıyor. Film geceleri oluyor. Sağ. otuz dördüncü sokağa geldik. Şu arkamızdaki binada Empire State. Artık noktamızın son noktaya geldik. Buradan sonra eve doğru yürüyeceğiz. Bir sonraki videom dediğim gibi daha Manhattan'ın aşağı kısımları olacak. otuz dörtten aşağı doğru ineceğiz. Ee, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Umarım size o Christmas ruhunu katabilmişimdir. O zaman ben burada videoyu kapatıyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.